Merhaba arkadaşlar, 6. sınıf Fen Bilimleri Dersi 2. Dönem 1. Yazılı sınavı ile birlikteyiz. Birinci sorumuz, A cisminin yoğunluğunu hesaplayarak aşağıdaki boşluğa gram bölü santimetre küp olarak yazınız. Şeklimize baktığımız zaman bize bir eşit kollu terazi verilmiş arkadaşlar. Bir de dereceli silindir ile içine atılmış cisim verilmiş. Yoğunluğu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Yoğunluğu kütleyi hacime bölerek buluyorduk. Yani yoğunluğumuzun formülü yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Kütlemiz bize verilmiş. Nasıl verilmiş? Bakın burada eşit kollu terazi ile kütlemiz 500 gram olarak ölçülmüş arkadaşlar. Şuraya yazalım. 500 gram bölü diyoruz. Şimdi hacmimizi buluyoruz. Hacmi de arkadaşlar buradan taşan sıvının hacmi ile buluyoruz. Bakın su başlangıçta 50 santimetre küpü gösteriyordu. Sonrasında içine cisim attığında şu kısım taştı. Burası bize cismimizin hacmini verir arkadaşlar. Yani 100'den 50'yi çıkardığımız zaman 50 santimetre küp buluruz arkadaşlar. Bu da bize cismin hacmini verir. Yani şuraya 50 santimetre küp diyoruz. 500'ü 50'ye bölersek 10 çıkar arkadaşlar. Burada da gram bölü santimetre küpümüz var. Yani 10 gram bölü santimetre küp oluyor cismimizin yoğunluğu. İkinci soru. Birbiri içinde çözünmeyen K, L ve M sıvılarını aynı kap içerisindeki görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre sıvıların yoğunluklarını büyükten küçüğe sıralayınız demiş. Bunu öğretmenleriniz mutlaka sınıfta deney olarak yapmıştır arkadaşlar. Yoğunluğu en büyük olan sıvımız en altta olur. O yüzden diyoruz ki K'nın yoğunluğu büyüktür. Kimden? Tabii ki L'den. L de M'den büyük olacak arkadaşlar. Bu durumda en üsttekinin yoğunluğu en küçük olur. En alttakinin yoğunluğu ise en büyük olur. Cevabımız K büyüktür, L büyüktür, M şeklinde olacak. Üçüncü soru. Katı, sıvı ve gaz yakıtlara ikişer tane örnek veriniz. Katı yakıtlara kömürü verebiliriz arkadaşlar. Kömürle beraber odunu söyleyebiliriz. Sıvı yakıtlara örnek benzin diyebiliriz. Yine araçlarımızda çok kullandığımız mazot diyebiliriz. Gaz yakıtlara örnek ise arkadaşlar doğal gaz diyebiliriz. Ve yine arabalarda kullandığımız LPG gazını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soru. Aşağıdaki deneyin bağımlı, bağımsız ve kontrollü değişkenlerini yazınız. Deney sırasında bizim değiştirdiğimiz değişkenlere bağımsız değişken denir. Deney sırasında bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkene bağımlı değişken denir. Deney sırasında kontrolümüzde kalan miktarı değişmeyen değişkenlere kontrollü değişken denir. Burada arkadaşlar karışık bir şekilde verilmiş ama ben soru üzerinde bunları daha açıklayıcı anlatacağım size.
Deney aynı melodi, aynı ortamda önce flüt sonra davulla çalınıyor. Melodi aynı olmasına rağmen işitilen seslerin farklı olduğu işitiliyor. Şimdi bu deneyde bağımsız değişken kendi elimizle, yani bizim değiştirdiğimiz değişken. Bakın burada önce flüt çalıyoruz arkadaşlar, sonra davul çalıyoruz. Yani bağımsız değişkenimiz ses kaynağı arkadaşlar. Hemen yazalım. Ses kaynağı. Çünkü onu kendi elimizle değiştirdik. Peki ses kaynağını ben değiştirirsem otomatik ne değişiyor arkadaşlar? İşte buna da bağımlı değişken diyeceğiz. Ses kaynağını değiştirdiğim zaman duyulan ses ya da çıkan ses diyoruz arkadaşlar. Buna da bağımlı değişken diyoruz. Çünkü bakın ben ses kaynağını değiştirdim. Otomatik olarak ne oldu? Ses de değişti arkadaşlar. O yüzden bağımlı değişkenimize de duyulan yani işitilen ses diyebiliriz. Hemen yazalım. İşitilen ses. Kontrollü değişken ise hiç değiştirmediğimiz, dokunmadığımız, ellemediğimiz, yani baktığımız zaman aynı olan şeyler. Bakın melodi aynı, ortam aynı. Dolayısıyla bunlara da kontrollü değişken diyoruz. Şuraya diyelim arkadaşlar melodi ve ortam. Beşinci soru. Aşağıda verilen düzenekte ortada duran telefonun alarm sesini telefonla aralarında farklı engeller bulunan öğrenciler duymaya çalışıyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Burada ortada telefon verilmiş. Bakın boşluk var. Burada Baha ile arasında hava, Emir'le arasında su var. Eylül'le ise tahta var. A. Telefonda çıkan sesi ilk hangi öğrenci duyar? Arkadaşlar burada ilk olarak Eylül duyar. Neden dersek tahta katı bir ortamdır ve ses katılarda en hızlı yayılır. Bakın burada su var, burada da hava var. En yavaş havada, biraz hızlı suda, en hızlı katılarda yayılır. Boşlukta ses yayılmaz arkadaşlar. O yüzden ilk sesi duyan öğrencimiz Eylül. Hemen buraya Eylül ismini yazalım. B'ye bakıyoruz. Telefondan çıkan sesi en son hangi öğrenci duyar? Tabii ki Baha duyar arkadaşlar. Çünkü ses gazlarda yavaş yayılıyordu. Şunu sakın yapmayın. Boşlukta ses yayılmaz. O yüzden Deniz buradaki telefonun sesini duyamayacak arkadaşlar. Böyle bir yanılgıya girmeyin. En son duyan öğrencimiz Baha. Çünkü gazlarda sesin yayılması yavaştır. Buraya da Baha'yı yazalım. Yazılımızın çözümü burada bitti. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.